Efendim merhabalar. Maraş'tan selamlar. Çok şükür dün 5 etkinlik yapabildik. Sabah 9'da başladık. Gece 11'e kadar sürdü. Radyo röportajıydı. 2 meslek lisesi ziyaretiydi. Ardından üniversite ziyareti. Ardından esnaf kefaret kooperatifi ziyareti ve en sonunda da nihai programı yaptık, bitirdik çok şükür. 4 mektepten de bahsettik gittiğim yerlerde. Aydın abiyle beraber geldik sağ olsun. Otobüsle geldik, toplu ulaşımda yine öyle döneceğiz. Uzun bir yol ama yine de değdi geldiğimize. Güzel insanlarla tanıştık. Nezih bir toplulukla buluştuk. Erkek çocuklarıyla görüştük sabah. Öğleden sonra kız çocukları meslek lisesine gittik. Hem üzüldük hem sevindik. Güzel gelişmeler de var ama hala aç çocuklardan haber almak üzücü. İşte bir 300 kişilik çorba yapıp dağıtıyorlarmış bir bardakla, çeyrek ekmekle ve bitiyormuş hemen 20 dakikada bitiyormuş 300 kişilik servis. Burada ahilik hareketi güzeldi, hoştu, anlamlıydı, kıymetliydi. Genç arkadaşlar, evlatlar başlatmışlar bunu ve başarılı da gidiyorlar. Daha da başaracaklar öyle gözüküyor. Kısmet bakalım. 4 mektebi bu hafta Zoom'da yapamadık. Google Meet üzerinden yaptık. 2 program iptal oldu. Fehmi Bey'in akılla ilgili, Ayşin Hanım'ın da emekle ilgili programı. Sağlık sebebiyle yine iptal oldu ama yerine akıl programını Ali İhsan Çiftçi yaptı sağ olsun. Başarılı da yaptı. Ses kaydı alınmış. Dinlemek isteyen tekrardan dinleyebilir. Şimdilik böyle. Bu akşam hazırlanacağız yine Antalya. Oradan Allah nasip ederse ufak ufak çıkıp çiftlikleri dolaşa dolaşa İstanbul'a, oradan tekrar kısmetse Balıkesir, Çanakkale'ye niyetimiz var. Ya nasip yine buluşur karşılaşırız inşallah. Allah'a emanet olun. 4 mektep artık Türk Halk Okulu olarak kabul görüyor çok şükür ufak ufak. Ne olur sahip çıkın. Bilenler gelsin öğretsinler. Biz de dinleyelim. Sorusu olan sorsun, cevap arayalım. Allah'a emanet olun. Aydın abi de yanımda. Eyvallah. Hürmetle efendim. Selametle.